Benim adım Angeliki. İsmimin anlamı melek. Doğduğum zaman karpuzlar tam olgunlaşıyormuş. Hangi ay bilemem derdi anam. Karnım, karnımdaki karpuzdan başka karpuz görmedim diye yakınırdı. Allah rahmet eylesin. Domatiyalıyım. Priyen ve Milet'e yakınız. Yakındık. Arkamızı Samson Dağı'na yaslamışız. Sağ tarafımız deniz. Köyümüzün kapısı vardı. Domuzlar içeri girmesin diye Yorgo amca ile babam yapmıştı. Her giren çıkan kapamak zorundaydı. Yoksa babam kızardı. Sert adamdı babam. Erkek çocuğu olmadığından derdi komşular. Bir ablam vardı. Balat'a gelin gitti bir kış günü. Eniştemle ikisi Aydın'ın her yerini gezdiler. Ben de gitmek istedim, babam salmadı. Ablam Aydın'dan her geldiğinde bir incir, bir sepet incir getirirdi. Karnım ağrıyana kadar yerdim. Kabuğu yoktu. Yıkar yerdim. Anam kabuğunu soy kızım derdi. O zaman parçalanırdı ama. Belki de karnım ondan ağrırdı. Adelfimu anlatırdı. İncir demek altın demekmiş Aydın'da. Çok önemliymiş. İncirleri genç kızlar toplasın derlermiş. Elleri küçüktür, tutarken zarar vermezler diye. Aynı boy, aynı renk incirler ahşap sepetlere özenle konulurmuş. Tam üç kez kontrol ederlermiş. Sonra o incirler trenle İzmir'e gider, oradan limana yüklenirmiş. Aydın'ın en iyi inciri Avrupa, Avrupa ve Amerika'ya gidermiş.
Babam önde, arkada erkek kardeşlerim. Anamla ben yürüyoruz. Limana gidiyoruz. Liman üç gün ötede. Mezarlığa uğradılar. Ölüleriyle vedalaşmaya. Kimisi kemiklerini almak istedi. Engellediler. Mezar taşı nasıl götürecekler? Biri dedi bir avuç toprak alın, gittiğiniz yerde arada sularsınız. Atlılar geliyor diye mezarların üstüne attık kendimizi. Hepimiz orada öldük işte. Bu Gülsüm başka Gülsüm.
Kilerden birer avuç buğday, mısır almış anam, Ayvalık'ta ekeriz diye. Ağaçtan üstüne düştüğüm taşı yanıma aldım. Babam konsolosluğun tarafına bile bakmadı. Doktorsa çoktan gitmişti. Liman insan yığınıydı. Denklerin üstünde denkler, onların üstünde insanlar. Hayvanlar bir köşede. Girit dilini unutacaksınız dediler. Geri dönmek yok.
Nemakri, Nemakri'ye geldik. Bize verilen eve girdik. Kahvaltı sofrası duruyor salonda. Ekmek taslasmış, zeytin peynir küflenmiş, reçeller dökülmüş, evi sinek arı basmış. Anam bir gördü sofrayı, dizlerini döve döve ağladı. Koyuverdim kendimi. Kocam korktu çocuğu düşüreceğim diye. Bu başımıza gelenler nedir?
Kocaman vapur doldu. Hayvanlar kokuyor. Yiyecekler tükeniyor. Masumlar ölüyor. Aşı yaptılar. Kolum ağrıyor. Ama doktor yapsa ağrımazdı.
Sakız ağaçlarını paylaşıyor. Hemen girdim araya. Her aileye kırkar ağaç diyor bizi.
Vapur yanaşmadı, kayıklarla taşıdılar bizi.
Üç kişiyiz dedim. Bak.
Yaşlıları atarız dediler. Atmasınlar diye çok para verdik, çok. Kendi insanım dedi bunu bize. Ah ah. Vapurda herkesin saçlarını kazıdılar. Kızlar ağladı. Ben ağlamadım. Çocuğumu düşürmekten korktum.
Geçtim sakıza. O bizim hali yerleşmiş sakız ağaçlarını paylaşıyor. Hemen girdim araya. Her aileye kırkar ağaç düşüyor. Biz üç kişiyiz dedim. Bak benim karım papazın yeğeni. Bize vereceksin tam yüz yirmi ağaç. Cebine üç kuruş para sıkıştırdım.
Tamam, buraya.
Buraya iki katlı ev isterim dedi Elanam. Denizi görsün. Söz verdim ona İzmir'deki gibi denize bakan iki katlı ev yapmaya.
Annem beni Selanik'te Yahudi bir terzinin yanına çırak verdi. Müslüman mahallesindeki en fakir evdi bizimki. Kalacak yatacak yer yok. İki erkek kardeşim ardı ardına doğunca anam geçti babamın karşısına, bu kız meslek sahibi edinecek dedi.
Daha neler kardeş? Kendi alın terim. Babamı anamı hiç görmedim ben. Köyün papazı sahip çıkmış bana. Biraz büyüyünce kendi hayatımı kurdum. Karaburun Sazak köyünde kışın denize açılır balıkçılardan aldığım balığı köylere taşır. Sonbaharda ise zeytinyağı olacak zeytinleri fabrikaya götürürdüm. Odun taşırdım, buğday taşırdım, değirmende öğüttürür, un satardım. Bu dünyaya hem çalışmaya hem yaşamaya gelmişiz, öyle değil mi?
Hayal kuruyordum. Doktor gelip beni isteyecek. Sokağın sonunda yeni yapılan eve gelin gidecektim. Evdeki çeyiz sandığı açtım. Ablamın çeyizlerine baktım. Ben evlenirsem bana verirdi. Kendi tarafıma ayırdım. Günler geçti. Kimse istemeye gelmedi. Yine sokaklarda gezdim. Yortu vardı. Tüm Hristiyanlara Kales Yortes dedim. Onlar da bize bayram olunca Kalosu Bayrami derlerdi.
Ee,
Baktım karşımda kocaman bir ağaç. Çıktım tepesine, kendimi attım. Doktor gelip baksın diye.
Ne Avrupa'ymış be kardeşim. Her şeyin en iyisi oraya gitmiş. Bize bir şey kalmamış. Benim için İzmir Avrupa'dan güzeldir. Bilir misiniz Simirna'yı? Ah, ah gençliğim, Sofokli'nin gençliği, İzmir limanı, hani o incirlerin gittiği yer. Denize bakan beyaz mermerden iki katlı evler, pencereleri açık, rüzgarla dışarı savrulan renkli perdeler, içeriden gelen kadın kahkahaları, akşamüstü kapı önüne gelen arabaya binen bekar Rum kızları, beyaz tüylü şapkaları, açık pembe renkli elbiseleri, beyaz satenden az topuklu iskarpinleriyle tertemiz kaldırım taşlarına basarak süzülürlerdi. O parfüm, o parfüm kokusu yok mu? Doğuda, doğada hiçbir koku o kadar güzel değildir. Randevulaşan kızlar önce mağazalara gider, o dönemin e, moda entarilerinden, çoraplarından alırlardı. Sonra bahçeli bir yerde kahve ya da gazoz içerlerdi. Akşama doğru kahvelerde müzik başlardı. Ama böyle baş ağrıtmayan, bizim köydeki gibi davul zurnalı değil, insanı rahatlatan bir müzikti. Takip etmek değil, gençlik işte. Aklımda kalanları anlatıyorum.
Başka ne kaldı aklında Sofokli Bey?
Akşam ayrı güzeldir. Simirna'da güneş batarken denizin üstünden hafif hafif rüzgar eser. Yazın çok sıcak olur. İlkbaharda gideceksin oraya. Akşam kulüplerde yer bulamazsın. Benim garson arkadaş var. Costa, o bana Costa, o bana köşede bir yer ayarlardı. Herkes Rumca konuşurdu.
Ya.
Herkes davetler olurdu. Onlara pek giremezdiniz. Yalnız almazlardı. Meyhanelerin önünden geçemezdiniz. Kokudan içiniz kazınırdı. Taze pişmiş balık, yoğurtlu sarımsaklı mezeler, rakı, leblebi, taze badem.
Hepimizi acıktırdınız. Ben şimdi bir tepsi lorlu otlu peynir yapsam daha makbule geçerdi. Hem siz de ne para harcamışsınız İzmir'i göreceğim diye.
Bizim incirimiz de kocamandı. İçine ceviz koyar yerdik. Adına da sikula derdik. On tane yedin mi üç gün acıkmazdın. Hepsini ablamla bir oturuşta yerdik. Annem susam helvası da yapardı. Ağzımız boş durmazdı. Pasatempos denilen kabak çekirdeği, samsades yerdik. Samsa tatlısı, ooo, içi ceviz, badem, fındıklı rulo muska, yufka ile kızartılır. Üzerine şerbet dökülürdü.
Komşu çağırırdı. Ela, ela, Behiye. Koşardık. Spanokopites, yanına harupiya ile langita da yerdik. Pişi, hamur tatlısı, üstüne şeker veya şerbet dökülürdü.
Oh, ağzımızın suyunu da silelim. Bendeniz Beyoğlu Ali. Siz Giritlisiniz belli.
Evet, eşsiz bir adaydı bizim oralar. En iyi şeftali, altın renkli üzüm, iri iri zeytinler, koyu renk kestanesi, hatta ağaç kavunu vardı. Kikro'ydu ismi. Komşular reçelini de yapardı, Avrupa'ya satılırdı.